Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yaprak Saz ve Müzik Evi'nden sevgiler, saygılar. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayalım. Evet, elektro bağlamamızın serisinde son videomuza geldik. Bu videomuzda inşallah bağlamamızı çalacağız. Birlikte test edeceğiz arkadaşlar. Ben videonun dışarısında bağlamamızın polyester zımparasını, cilasını bitirdim. Perdelerini bağladım. Daha önce zaten bağlantısını ve fix tabakasını birlikte yapmıştık. Ve burgulukları kaldı. Burguluklarını deleceğiz. Burgularını yerleştireceğiz. Eşiğini çakacağız. Bugün tellerini takacağız. Ve hep birlikte bunu test edeceğiz sevgili arkadaşlar. Öncelikle şimdi asansörlü eşiğimizin yerini birlikte açalım. Asansörlü eşiğimizin yerini de açtık. Şöyle bir yerine koyalım. Evet, kombine tamamlansın diye yine çerçevelerin aynı polyesterinden ve kenardaki freze çerçevelerimizden aynı maddeden, aynı polyesterden üzerine kaplama yaptım. Birebir güzel oturdu. Deliklerini de deleceğiz ve vidalarımızı takacağız. Kendi buluşumuz olan asansörlü eşikten takacağız buna. Şimdi bir de montaj yapmak için şuralara parça koyacağız. Fix tabakamızı ve bağlantı tabakamızı tutturabilmek için, buraya montajlayabilmek için şuralara parça yapıştırmamız gerekiyor. Onu da birlikte yapalım. Montaj vidalarımızı atmak için saz bittikten sonra sonradan böyle parçalarla kapağın alt kısmına yapıştırarak yine onu da hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Bir yorumda bir arkadaşımız bu Japon yapıştırıcısını bulandan Allah razı olsun demiş. Aynen öyle arkadaşlar. Allah razı olsun. Bulmuş bu buluşu. Önceden bunları da sıcak tutkalla yapıştırıp iskence atıp bir gün bekliyorduk. O bile bir günümüzü alıyordu. Ama şimdi hızlı yapıştırıcıyla anında yapıştırıyor ve diğer tutkaldan da daha güzel tuttuğunu düşünüyorum yani. Ayırmaya kalktığınız zaman ağaçtan ayrılıyor. Kendi yapıştırdığımız yerden ayrılmıyor. Evet, saniyeler içerisinde 10-15 saniye içerisinde tuttu. Şimdi bir tane de şuradan yine onu da çizelim. Fazla büyük olmayacak. Hem bağlantı tabakasını hem fix tabakasını tutması için şöyle küçük bir parça keseceğim. Tutkalımızı bolca sürüyoruz. Buradan ortak bir tane yapıştıracağım ve hem bağlantı tabakamızı hem de fix tabakamızı tutacak şekilde.
Bir tane de buraya. Onu da küçük yapalım yine. Şu kadarcık yeter. Kullandığım ağaç gürgen ağacı. Vidaları attığımız zaman yarılmaması için böyle bir sağlam ağaç olması gerekiyor. Gürgen ağacını tercih ediyorum ben burada. Bir tane de şu ucu atacağım. Bu da buraya tam gelecek gibi. Evet, tabakalarımız yanımızdaydı. Şöyle hemen bir deneyelim bakalım. Oturacak mı? Evet, fix tabakamız çok güzel yerine oturdu. Bir de bağlantı tabakamıza bakalım. Dokunan yerler varsa alacağız burada. Şu kablolarımız biraz aşağıya değdi. Şöyle bakalım. Evet. Aşağıdan jakımız değiyor. Birazcık indireceğiz. Şu parçayı biraz daha alacağız arkadaşlar. Evet. Tabakamız da yerine oturdu. Montaj kısmında yine yukarı katımızda yapalım. Asansörleşiklerimizi de yaptık.
Şöyle birazcık 1 milim kadar içeride olması gerekiyor bunların. Eşiğe dokunmayacak kadar. Tornavidayla da şöyle rahat dönmesi lazım. Evet. Güzel. Eşiğimizi de bitirmiş olduk. Evet. Şimdi manyetiklerimiz ve tellememiz kaldı. Ondan sonra bağlamamıza ses verebileceğiz. Üst eşiğimiz de hazır. Şurada birazcık dokundu. Eşiğimizin ele dokunan yerlerini şöyle alıyoruz. Ve standart yüksekliğini ben şöyle bir saç parçasıyla, paslanmaz saç parçasıyla ölçtüm. Tam geliyor. Bundan da yüksekliğini alacağım. Böyle bir kalıpla aldığımız zaman da her tarafı aynı şekilde, aynı yükseklikte oluyor. Evet. Yine eğemizle de köşelerini alacağız. Ama ondan önce çizilmesin diye kenarlarına bant atıyorum. Evet.
Normalde 6. burgu kullanılmıyor ama şekil bozulmasın diye, böyle tatlı görünsün diye 6. burguyu da takıyoruz. Bir de havşa açarken çok derin havşalar açmamak gerekiyor. Çünkü tel döndükçe deliğin içine sarıyor ve ta deliğin içine kadar almaya çalışıyor. O zaman tel daha çabuk kopartıyor. Hafif bir havşa olması gerekiyor arkadaşlar. Burgularımızı kalem tıraştan geçirdik. Ve yine burguluk kısmındaki delikleri de raybalıyoruz. Güzel, arka taraftan da çıkmadılar. Çok iyi. Burguların dışarıda kalan kısımlarını yine siyaha boyayacağım ben. Böyle çirkin görünmesinler diye. Ondan sonra da pudralayacağım. Bir tane de buradan attığımız zaman tamamdır. Evet. Montaj vidalarımızı da ayarladık. Bunlara şimdi birer tane havşa açacağım. Yine vidalar otursun diye.
Vida deliklerini böyle havşalıyoruz. Vidaların kafası üstte kalmasın diye. Tam otursun diye. Aynı şekilde bağlantı tabakamıza da açacağız. Hem havşaçtığımız zaman, vidayı taktığımız zaman patlama da yapmaz bu şekilde. Evet. Bu bağlamaya ben NK21 takacağım. Sevgili Necati abimin manyetikleri. Bu bağlamamızı daha önce söylemiş miydim hatırlamıyorum ama sevgili arkadaşlar, showroom'a asacağım ben bunu. Sırf video olsun diye, videomuzda yapalım diye böyle bir bağlama yapmıştım. Normalde bağlamanın sahibi yok. Birkaç tane soran oldu yine takipçilerimizden, bağlama sahipli mi almayı düşünüyorum diye. Bağlamamızın sahibi yok şu anda. Showroom'umuza takacağız. Artık kime kısmetse. Ama arkadaşımız da manyetikleri değiştirmek isterse tabii ki de onun isteğine göre manyetikleri değiştiririz. Evet. Sanki oldu gibi bir şey, az bir şey sıkılık var. Değen yerler belli zaten. Onu da hemen halledeceğim. Evet. Şu anda 0'a 0 bir alıştırma oldu. Güzel. Biz bunun alttan yay da takacağız. O da yukarıya çıkmasını engelleyecek ve istediğimiz şekilde bırakabileceğiz bunu.
Alıştırmalar güzel olduğu zaman zaten zorlamıyor. Kendiliğinden geliyor. Çok fazla da zaten üstüne çıkartmayacağım. Şöyle 0'a 0. Biraz da buradan bakalım. Neckermann manyetiklerini takmak çok hoşuma gidiyor. Sağ olsun Necati abi ustalara kolaylık olsun diye vidaları takmayı bile çok güzel düşünmüş. Ben hemen diğer manyetiği de takacağım. İki tarafa da yay takıyoruz. Yaysız manyetik takmamak gerekiyor. Yay çünkü manyetikleri geriyor içeride. Tellerin üzerine düşmesini engelliyor. Sallanıp böyle gürültü de yapmıyor. Manyetik sallandığı zaman aynı mikrofonu düşünün. Mikrofon gibi durmadan ses yapar. Ama bu şekilde yayla birlikte takarsanız oynamayacak. Vidaları da çok güzel uzun olmuş. Montajlarken uzun olması avantajlı. Arka manyetiği ben biraz bağlamanın göğsünün üstüne doğru çıkartıyorum. Çünkü eşiğin tam dibinde olduğu için yükseklik payı var. Arkadaki bas manyetiğin sesi biraz daha güçlü olur. Şu uç kısımlarında küçük bir boşluklar kaldı. Bunlarda Artek veya DiMarzio, Schaller gibi manyetikler takarsa tam denk gelecektir. NK21'lere göre az bir şey bol. Çok çirkin görünmüyor ama diğer manyetiklere de tam uçlarda öpmüş olacak. Manyetiklerimizin uçları da şöyle açık gördüğünüz gibi. Onları bile düşünmüş. Bizi fazla uğraştırmıyor bu şekilde. Şöyle ben biraz da içinden daha açacağım. Diğer manyetik ucumuzu da bulalım. Aslında bunları biraz daha uzun açsa daha güzel olacak. Necati abim buradan duyurulur. Böyle bir 2-3 santim daha aşağıdan kesebilirsin. Ben çünkü bunları uzun bağlamayı seviyorum. Diğer ustalar da öyle mi bilmiyorum ama uzun bağlandığı zaman daha rahat bir bağlantı şekli oluyor ve birbirlerine değmesi de daha az. Neckermann manyetiklerin bağlantı uçları ise kırmızı, yeşil, beyaz, siyah diye gidiyor sevgili arkadaşlar. Canlı uçlara ilk baştakine kırmızıyı montajlıyorum. Onun yanındakine yeşil, orta boşta kalana beyazı takacağız. Ama bu erimedi daha. Şunu yeniden yapacağım. Switchlerin ayaklarını da çok ısıtıp yakmamaya çalışıyorum. Bu ortadaki switch'in ucuna ben bir lehim yapacağım. Ondan sonra tutturacağım onu. Evet, şunu da hemen hazır almışken. Kırmızı, yeşil, beyaz, siyah diye gidiyor. Şimdi beyazı da bu ortadaki uca lehimliyorum. Çaprazda olan uca da, çapraz bağlantılı uca da siyahı montajlayacağım.
Ve toprakları da bağlarken şase uçları iki manyetiği birleştirip öyle bağlayacağım. Evet, siyah ucumuzu da bağladık. Arka manyetiğin sadece şasesi kaldı. Evet, öndeki manyetiğimizin montajlamasını da yapıyorum. Son siyah ucumuzu da bağladıktan sonra şaseler kalacak. Sıcakken böyle sallamamak gerekiyor. Tuttu mu tutmadı mı diye soğuduktan sonra denemek lazım. Hazır şaseleri bağlamadan ben bir daha, çok soru var çünkü manyetik uçlar hangi switchlere bağlanacak diye. Şimdi sevgili arkadaşlar, şu 4 tane switch'imiz var. Önden başlayarak 1, 2, 3, 4. 3 ve 4 çapraz bağlantılı olan switchlerimiz. Onlara bağlamıyoruz. Önden 1 ve 2. switch'e manyetik bağlıyoruz manyetiklerimizi. Ama tabii ki bunun switchlerin yerleri değişik olan bağlantılar da var. Bazı arkadaşlar değişik bağlıyorlar. Manyetiğin bir tanesi ortada da olabilir. Öyle bağlantı da yapılabiliyor. O yüzden benim kendi bağlantı şeklimde 1 ve 2. switchleri ben manyetik uçları olarak bırakıyorum. Manyetik uçları da manyetiklere göre değişiyor. Neckermann manyetiklerimiz de kırmızı, yeşil, beyaz, siyahtı. O şekilde bağladım ben ikisini de. Şimdi şaselerimizi birleştireceğim ve manyetik uçlarının bağlantısı da bitmiş olacak. İki şaseyi şöyle birbirine tutturacağım. Bir yerlere değmesin diye üzerinde bant atacağım. Çok fazla da aşırı sarmıyorum çünkü ileride değiştirmek istersek bir de açması var bunun. O yüzden sadece şase yapmayacak kadar şöyle bantladım. Ve bakalım nereye bağlayalım bu. Şurada bir şasemiz var, şase ucumuz. Bunu da oraya tutturmak istiyorum. Altına bakır atmıştık daha önce. Buradan da şasesini alacak. Montajlamamızı yapacağız ama ondan önce fix tabakamızı da montajlayacağız ve uç kısmını bağlayacağız. Ondan sonra tellerimizi takacağız. Son montajımızı da yapıyoruz. Bunu da yine herhangi bir toprağa bağlayabilirsiniz ama şurada yakın olan potansın üstüne şasemizi de verdik. Bir daha şöyle kontrol edelim, kopan değen var mı diye toparlayalım şöyle. Evet. Bağlantı tabakamızı da yerine montajlayabiliriz. Tozunu toprağını daha sonra temizleyeceğiz artık. Potans üstü düğmelerimiz de var. Onları da montajını yapacağız. Şöyle iki tane ben vida atacağım. Bir bağlantımızı deneyeceğim. Bir deneyelim manyetiklerimiz çalışıyor mu?
Süper. Evet. Necati abinin manyetiklerinde, diğer manyetiklerde de bazen sevgili arkadaşlar siyahla beyaz yer değişebiliyor. Bunu da hatırlatayım ben. Eğer switchlerde açıp kapama varsa çaprazlama ve diğer boşta kalan uçla, ortada kalan uçla siyah ve beyaz uçları sadece yer değiştirebilirsiniz. Eğer açıp kapama oluyorsa. Şu anda açıp kapama yok. Eğer baştaki switchlerde açıp kapama yaptığımız zaman manyetik kapanıyorsa siyahla beyazın yerlerini değiştirmek gerekiyor sevgili arkadaşlar. Elektro yapımındaki serimizi bu videomuzda bitiriyoruz artık. Sonuna geldik. Elektromuz da bitti. Şöyle bir gösterelim Ali'cim son halini elektronun. Görüntüsü çok hoş. Tonlar da çok hoş oldu. Ben özellikle NK21 kullandım ki tonlar bakalım nasıl olacak diye. NK21'lerle bitirdik. Evet, şimdi ben size tonlarını dinletmek istiyorum tek tek şöyle. Bütün tonlarımız güzel çalışıyor. Her switch'te bir tane tonumuz mevcut. Evet, bir tane şöyle eser geçelim Ali'ciğim. Ben bir tane burada pedalım var. RP250 kullanıyorum normalde sahnelerde. Bir de bakalım onunla nasıl olacak. Onunla size dinletmek istiyorum. Evet. Şöyle nesli düz bir sesle sesimizi açalım. Şöyle biraz da flat yapalım şöyle seslerimizi de. Hepsi flat. Hepsini 5'e kadar getirdim.
Evet sevgili arkadaşlar, elektro bağlamamızın bu serimizde tamamlamış olduk. Bağlamamızı şöyle bir gösterelim. Manyetiklerimiz, tonlarımız güzel oldu. Bağlamamız güzel oldu. Showroom'umuzda bu bağlamamız yer alacak. Arayan kardeşlerim vardı. Onlara tabii kime kısmetse yine kısmetini bulacak. Böylelikle elektro bağlama serimizi de tamamlamış olduk. Yine tabii ki serilerimiz devam edecek. Bundan sonraki videolarımızda buluşmak üzere ben hoşça kalın diyeceğim. Videomuza yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayınız. Hoşça kalın, görüşmek üzere.